Kıt abu. Marş. Al. İleri. Marş. Marş. Bırak. Yerlerinize. Marş marş.
Bugün burada Çankırı Şehit Seyit Saraç Özel Harekat Polis Eğitim Merkezi'nde altmış altıncı dönem Özel Harekat Kursu saygı duruşu, özgeçmişlerin okunması, dua edilmesi, uğurlama. Şimdi sizleri
الرحمن الرحيم. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. ومما رزقناهم ينفقون. أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Komşuluk haklarınızı helal eder misiniz? Cenab-ı Hak bu güzel hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Safa Gülen kardeşlerimize rahmetinle muamele eyle. Yakınlarına, eşlerine, dostlarına, sevdiklerine ve aziz milletimize sabırlar ihsan eyle. Ülkemizin güvenliği, aziz milletimizin emniyeti için çalışan askerimizi, polisimizi ve bütün güvenlik güçlerinden, düşman saldırısından, her kötü fenalıklardan muhafaza eyle ya Rabbi.
Tören mangası. İleri. Marş.
Selam. Dur. İleri. Bak.